Evet, çok saygıdeğer çarşambalı hemşirelerimiz. Memleketin memleketin tamamını ilgilendiren bir sorunla karşı karşıyayız. Hep beraber mücadele etmemiz gereken bir konu için hem bilgilendirme hem de çözüm aradığımız, çözüm ürettiğimiz, yetkililerden de bu çözümleri beklediğimiz bir basın açıklaması yapmaya yapmak için burada bulunduk. Öncelikle hepinizin ayaklarına sağlık. Herkes hoş geldi, sefa geldi. Kahverengi kokarca böceği. Bunu Türkiye dört yıldır biliyor. Biz geçen sene duyduk yan illerimizden. Bu senede bu faciayı hep birlikte yaşıyoruz. Bazı vatandaşlarımız her zaman şunu diyor. Geç kaldık, biraz geç kaldık. Hiçbir şey için geç kalınmaz. E geç kaldık dediysek o zaman hiç sesimizi çıkartmayalım. Biz muhtarlar olarak bizi de arayıp çözüm önerisinde bulun bize demeyin. Ben fındığımı otuz liraya satamam. Bana tüccar bul, bana yardımcı ol. altmışa yetmişe fındık alsın demeyin o zaman. Bu memlekette hiçbir şey için geç kalınmaz. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Biz büyük bir devletiz. Evet, bu sorunun bu kadar büyük, bu kadar tehlikeli olacağını belki öngörememiş olabiliriz. Ama her zaman için yapılacak bir şey vardır. iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında Çarşamba Ticaret Borsası'nda İl Tarım Müdürümüz, Vali Yardımcımız ve üniversiteden bir hocamız bununla alakalı görüş bildirdiler, rapor bildirdiler. O zaman dediler ki bu şu an Ordu sınırında, buna müdahale etmezsek bu önümüzdeki sene memleketimize gelecek ve tarımı çok kötü bir şekilde etkileyecek. Orada dinledik. Nasıl ki İl Tarım Müdürü'nün ifadesidir. Nasıl ki Covid on dokuzla mücadele ettiysek bununla da aynı bu şekilde mücadele etmeyiz dendi. Hani diyorlar ya işte tepki göstermedin diye. Orada sadece yine biz elimizi kaldırdık. Dedik ki Sayın Müdürüm, Sayın Valim, Sayın Üniversitedeki hocamız, bu madem bu kadar tehlikeli bir şey, bunu hep beraber yapalım. Vatandaşlar olarak biz de elimizi taşın altına koyalım. Nasıl ki Covid on dokuza hükümetimiz müdahale ettiyse, devletimiz müdahale ettiyse buna da aynı şekilde müdahale etsin. Bunun ilacını çıkartalım.
En önemlisi insanların inisiyatifine bırakmayalım. Bu ilaç vardır, şöyle bir ilaç vardır, bu ilacı tarlalarınıza vurun derseniz muhakkak ki bundan vurmayanlar olur. Arazisini ilaçlamayanlar olur. Şunu belirtmek istiyorum. Bu sadece çarşamba tarımının bir problemi değildir. Bunu sadece birkaç odaya yıkmak haksızlıktır. Ben köyde oturuyorum. Benim fındık arazim yok. Dolayısıyla fındığım zarar görmedi. Ama evimin balkonunda oturamıyorum. Pencere açamıyorum. Bu aile yaşamını da etkileyen bir sonuçtur. O yüzden topyekun mücadele etmemiz lazım. Şu an hükümetimiz, devletimiz bununla alakalı bir çalışma yapıyor. Biz de halkın temsilcileri olaraktan yapmış olduğumuz çözüm önerilerini, halktan dinlemiş olduğumuz talepleri, halkımızın vermiş olduğu önerileri hepinizin huzurunda önce yetkililere ama en önemlisi Cumhurbaşkanımıza iletmek istiyoruz. Biliyoruz ki Cumhurbaşkanımız her zaman bizim yanımızda olmuştur, bunda da olacaktır. Öncelikle memleketimize, devletimize güvenmemiz lazım. Yapılan ilaçlamalar, yapılan uygulamalar, bazı bahçelere tuzaklar kuruldu. Çok fazla fayda göstermedi. Yine söylüyorum. Kışın kahvelerimizde, mahallelerimizde, camilerimizde ilçe tarım yetkilileri, ziraat odaları geldi. Bununla alakalı bilgilendirme toplantıları düzenledik. Aslına bakarsanız herkes bir nebze görevini yapmaya çalıştı. Ama yine söylüyorum, bunun bu kadar büyük bir tehlike olduğunun farkında değildik. Bu dönem yaşamış olduk, yaşayınca öğrendik. Bizim Türk milleti olaraktan en büyük özelliğimizdir. Biz her şeyi yaşayınca öğreniriz. Evet, çok ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Şu anda en büyük sıkıntı fındık zamanı, fındık hasadı olduğu için vatandaşlarımız fındıklarını kimisi toplamaktan vazgeçiyor. Toplayan bin pişman. Belirli bir piyasa yok. Yani bir fındığa aynı gün içerisinde bir zahireci yirmi yedi lira fiyat veriyor. Diğeri otuz beş lira veriyor. Diğeri de elli beş lira veriyor. elli beş lira veren neye göre verdi? yirmi yedi lira veren neye göre verdi?
Bunlar
Bunda bir tekel olması lazım. Zahirecinin bunu yapmasındaki en büyük sebep şu an T M O'nun fındık almıyor olması. T M O fındık alıyor ama belirli standartlarda alıyor. Biz bu durumu yaşamak ister miydik? Biz ürünümüzün, hasadımızın bu duruma gelmesini ister miydik? Tabii ki istemezdik. Bu sadece vatandaşın değil, ilgili kurumları da ilgilendiren bir durum. Öncelikle çözüm önerilerimizi söylüyorum.
Vatandaşlarımızdan aldığımız bilgilerle muhtarlar olarak, Çarşamba Muhtarlar Derneği olaraktan çözüm önerilerimizi hepinizin huzurunda ilgili yetkililere duyurmak istiyorum. Vatandaşlarımız bu ilaçlamayı tabii ki yapar, çiftçi yapar, hasadı olan yapar, sebzesi olan yapar, meyvesi olan yapar. Benim sebzem meyvem yok, ben yapmam. Ben yapmadığım zaman komşuma da zarar vermiş oluyorum. Bu öyle bir ürün ki ben arazimi ilaçladım, abim arazisini ilaçlamadı, bir şey fayda etmiyor. İki gün sonra o böcek yine oraya geliyor. Tekrar söylüyorum, bunun çok ciddi bir zararlı bir canlı olduğunu söyleyen yetkililer bize bunun inisiyatifini bırakmamalı. Bunu muhtarlara bırakmamalı. İlaçlandırma muhtarlar denetiminde yapılsın. Yapılamaz. Benim köyümde yüz adet tarla var. otuz beş tarlanın sahibi mahallede yaşıyor. altmış beşi İstanbul'da, Bursa'da, şehir dışında yaşıyor. Bu adamlar Mart ayında gelip tarlasını ilaçlamaz. Gelmez. Bir vatandaş ilaçlamazsa diğerleri zarar görür. Biraz dar düşünmeyelim lütfen, rica ediyorum. Bu memlekette sadece tarım arazileri yok. Devletin mera arazileri var. En kötü sosyal alanlarımız var, okullarımız var, mezarlıklarımız var. Tapusu bizde olmayan bir şeyi biz vatandaş olarak ilaçlamak istemeyiz. Bana ne deriz? O yüzden bu kadar ciddi bir durum vatandaşın inisiyatifine bırakılmamalı. Bunu yetkililerden rica ediyoruz. Şu anda son üç gündür devlet yetkilileri, il müdürlükleri, bakanlıklar bu konuyu nasıl çözebiliriz diye bir çağrı arıyorlar. Bizim buradaki toplanma amacımız onlara bir nebze çözüm önerisi sunabilmek. Biz bu düştüğümüz durumdan bir şekilde kurtulmalıyız. Kurtulacağımıza da inanıyoruz. Cumhurbaşkanımızdan beklentimiz şu anda otuz beş, otuz iki, kırk randımanın üstünde fındık yok. T M O verilen yetkiye dayanaraktan, verilen göreve dayanaraktan randıman, düşük randımanlı fındığı almamakta. T M O'nun da kendine göre haklı sebepleri var. Aldığı fındığı vatandaşın yüksek fiyata, tüccara fındık fiyatını satabilmesi için fındığı alıyor ve depoluyor. Bir yıl, iki yıl. Evet, devlet görevini yapıyor. Bunun için de fındığı çok inceliyorlar. İçini kırıyorlar, leke var mı bakıyorlar. Ama o dönem bu dönem değil. Burada bir sorumlu varsa çiftçiler olaraktan, vatandaşlar olaraktan bizde de var. Bunun böyle öngöremeyen müdürlüklerde de var. Ben hiçbir zaman şikayet etmem. Hep çözüm önerisi aramışızdır. Bu niye böyle oldu, bu niye böyle oldu değil. Bunun neyi nasıl yapabiliriz, bunu iyi hale nasıl çevirebiliriz diyenlerdeniz. Biz Cumhurbaşkanı'nın mahallelerdeki temsilcisiyiz, biz kamu görevlisiyiz.
Ama vatandaşlarımızdan artık inanılmaz talepler alıyoruz. Herkes artık torpil istiyor. Yani otuz randıman fındığım var, ben satamıyorum, senin zahireci arkadaşım var. Bu fındığı harmanlasın da bana seksen liraya satsın, alsın. Kimin fındığını kurtaracağız? Hadi Hüseyin abininkini kurtardık, öbürününkini kurtardık da bu vatandaşın fındığı ne olacak? Ama inanıyoruz ki Cumhurbaşkanımız olaya müdahale edecek. T M O'nun fındık alım kuralları esnetilecek bu seneye istinaden. Aynı ücreti de otuz beş randıman geleni otuz beş randıman fiyatı üzerinden alsın. otuz randıman geleni otuz randıman üzerinden alsın ki biz elimizde randıman poşetleriyle günde elli tane zaireci gezmek zorunda kalmayalım. Herkes file aldı. İşçilik maliyetleri yüksek. Herkes file aldı. Çoğu filesinin parasını ödeyemeyecek. Vatandaşlarımız mağdur. Aynı zamanda, aynı zamanda yine söylüyorum, bu sadece çiftçiyi ilgilendiren bir durum değildir. İnsanın olduğu, canlının olduğu herkesi ilgilendiren bir konudur bu. Az önce belirttiğim gibi insanlar evinde rahat bir şekilde oturamıyor.
Başkanım tarladaydı bu.
Evet, insanlara bazı zararlar veriyor. Kiminin vücudunda lekeler çıkartıyor.
Isırdı iki yerimden bak.
Bu çok ciddi bir problem olduğu için Cumhurbaşkanımızdan temennimiz şudur. Lütfen bunu vatandaşların inisiyatifine bırakmayın. Vatandaş olarak en fazla fedakarlığı biz yapmamız lazım. Biz yapmaya hazırız. Nasıl hazırız? Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan bizi tarımla uğraşan insanları mazot desteği parasıyla tanıştırdı. Gübre desteği parasıyla tanıştırdı. Biz bunları alıyoruz zaman her yıl alıyoruz. Ya ağaçlarımız kuruyor. Kuru dala gübre atmaya gerek yok. Kuru dalları olan bahçeyi sürmeye gerek yok. Ne bize gübre parası lazım ne mazot parası lazım. Bir yıllığına, iki yıllığına mahsus gübre parasını, devlet, mazot destek parasını devletimizden ricamız bunu ilaçlamaya kullansın. Vatandaşın inisiyatifine bırakmadan tüm arazilerimiz boşluk bırakmadan topyekun boşluk bırakmadan ilaçlanmalıdır. Bununla ilgili de kanun teklifi hazırlamamız lazım. Kanunda değişiklik yapmamız lazım. Bazı insanlar herkes iyi niyetli olmayabilir. O yüzden vatandaşın inisiyatifine bırakamayız. Adam benim bahçeme girme diyor. Adamın evi var, benim havluma girme kardeşim, böcek verecekse zararı bana versin diyor. O vatandaş için tüm memleket zarar göremez. Görmemeli.
Telefonlarımız susmuyor. İnsanlar çaresiz. Herkes bir çözüm önerisi bekliyor. Biz almış olduğumuz talepleri biz vatandaşlarla da konuşuyoruz. Evet, gerçekten tarlasını ilaçlayan çiftçilerimiz var. Zararı yüzde on görmüştür. Diğerleri yüzde yetmiş, yüzde seksen zarar gördü. İlaçlama yapan yüzde on gördü. Bunun böyle olacağını bilseydik, ilçe müdürlüklerinin, ziraat odalarının önerilerini dinleseydik belki bu zararların çoğunu görmemiş olacaktık. Ama bilmiyoruz. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. O yüzden bakanlıktaki yetkililerden tek temennimiz şudur. Bu yıla istinaden T M O kurallarını lütfen azaltın. Kriterleri düşürün. Ben inanıyorum ki şu an gitsek sorsak fındık otuz beş ile elli beş lira arası. T M O bugün açıklama yapsa randıman üzerinden fiyat verilecek ve hiçbir fındık geri çevrilmeyecek dese bu memlekette fındık fiyatı doksan lira olur, yüz lira olur. Bu sefer tüccarlar fındık alma peşine düşer. yedi yüz bin ton rekolte açıklandı. yüzde altmışı çürük olduğunu söylüyorlar fındığın. O zaman iki yüz elli bin ton sağlam fındık var. Ya az olan değerli olmaz mı? Az olan değerli olur, fındığın fiyatının yüksek olması lazım. Az önce bir çiftçimiz dedi ki benim fındığım elli dört randıman geldi. Abi senin fındığın iki yüz elli lira olması lazım. Benimki otuz lira yapıyorsa sen de masraf etmişsin, ilaç atmışsın. Seninkinin de iki yüz lira olması lazım. Bir belirsizlik var. Yine söylediğim gibi Vali Bey'le görüşüyoruz, il müdürlükleriyle görüşüyoruz, bakanlık yetkilileriyle görüşüyoruz. Bu hafta içerisinde bir kanun teklifi hazırlanacak. Bizim buradaki toplanma amacımız vatandaşın taleplerini iletmek. Aynı zamanda bu teklifi hazırlarken de bu bahsetmiş olduğumuz konulara önem vermelerini istiyoruz. Burada istemiş olduğumuz aslında iki özel madde var. Bir, vatandaşın inisiyatifine bırakılamaz. Madem bu kadar tehlikeli bir durum, devlet parasını bizden alacak ama devlet yapacak. İki, bu, bu sene başımıza geldi. Bu sene yaşıyoruz bu durumu. Bilmiyoruz. Millet belirsizlik içerisinde. Devlet babalığını yapacak ki şüphemiz yoktur. Cumhurbaşkanımız bu konuda bizlerin yanında olacaktır. T M O'nun fındık alması şarttır. Bu çerçevede vatandaş olaraktan, mahallenin temsilcisi olaraktan kendi halkımızdan da beklentilerimiz var. Tarım Bakanlığı'nın, Orman Bakanlığı'nın, Tarım Bakanlığı'nın, Orman Bakanlığı'nın vermiş olduğu kurallara geçen sene uymadık. Bizde de problem var. Bu saatten sonra alınacak olan kurallara hepimizin eksiksiz bir şekilde uymasını istiyoruz.
Evet, biz vatandaş olarak da elimizden geleni yapacağız. Ne diyoruz? Bana devlet mazot parası veriyor, gübre parası veriyor. Vermesin bu sene. O kaynağı, bize ayırdığı o kaynağı bu memleketin huzuru için harcasın. Bu bölgenin huzuru için harcasın. Yine söylüyorum, bu sadece tarımın bir problemi değildir. Bu insanların olduğu problemdir. Az önceki abimiz belki de tarlası yok. Köyde birini ziyarete gitti, adamı ısırmış işte. Yani bu sadece çiftçiyi ilgilendiren bir problem yok. Bize ev hanımları diyor ki biz ne yapacağız? Belediye mi ilaçlayacak? E bize soracak şimdi, benim köyde kimsede belediye başkanının telefonu yok. Valinin telefonu yok. İl Tarım Müdürü'nün telefonu yok. Ya bu muhtara soracak, ya bu muhtara soracak ya da bana soracak. Buradan yetkililerden istediğimiz şey, tekrar belirtmek istiyorum. Evet, ülke olarak, ülke olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Şu anda çok sıkıntılı bir durumdan geçiyoruz ama yine buna canı gönülden inanıyorum. Bu sorunların hepsini hep birlikte hareket ederekten çözeceğimize inancımız tamdır. Sadece insanların inisiyatifine bırakılmamalı, toplu bir ilaçlamayla bu zararlı canlıdan kurtulmamız gerekiyor. İkincisi, en yakın zamanda T M O'nun fındık alımıyla alakalı bir işlem gerçekleştirmesini rica ediyorum. Hepinize buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum, hep birlikte olacağız, hep birlikte başaracağız. Devletimiz yanımızda muhakkak ki olacaktır ama biz de bireysel olaraktan verilen kuralları, belirtilen işlemleri eksiksiz bir şekilde yapmaya hazırız. Hepinizin ayaklarına sağlık.
İştah var mı? He?